Ben arabadayım, bakalım neler olacak. Gel.
Ne çekiyorsun ya?
Öylesine çekiyorum.
Hastayım diyorsun, öylesine video çekiyorsun. Sen de bir tuhafsın Tarçın.
Canım istiyor. Bana tarçın deme. Çok heyecanlıyım.
Hala ağrıyor mu başın?
Dönüyor, çok dönüyor.
Başın dönüyor.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Ne fısır fısır konuşuyorsun.
Abi.
Hastalandın, vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Acil bura.
Çok heyecanlıyım. Yani hayır, heyecan.
Heyecanlıyım ne ya? Neye heyecanlısın?
Geldik.
Geldiğimizi ben de görüyorum. Camları kapatmadık. Dur camları kapatalım. Oy oy. Hadi inelim.
Tamam.
O kim?
Gözde.
Bu ne alaka?
Gözde de gelmiş. Ben gidiyorum. Hadi.
Gözde ne alaka Elif?
Ya gelmiş, ben ne bileyim ya.
Gözde nereden biliyor senin hastaneye geleceğini?
Hayır, denk gelmiştir be.
Denk gelmiştir. Sen ne çekiyorsun sabahtan beri?
Hadi in artık.
Neyin artık Elif, Gözde'yi niye çağırdın? Sen konuşuyorsan konuş, ben konuşmam.
Tam selam veririz.
Tam git selam ver.
Ya hayır, iner misin?
Allah'ım sabır ya. Saçma sapan kızım, nereden çıkarttın sen şimdi ya?
Olacak olacak, hadi hadi. Hadi. Gel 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 gel. Hoş bulduk.
İyi görünüyorsun sanki.
Evet, iyiyim.
Hastayım da neyin var tam olarak?
Hasta değilim ki.
Nasıl ya? Buluşmak mı istedin benimle?
Evet.
Söylesen gelirdim ya, şey yapmana gerek yoktu.